Önce kendimi tanıtayım. Ben e, motosiklet güvenli ve ileri sürüş teknikleri eğitmeni Atilla Hakan Şen. Yıllardır bu mesleği yapıyorum. Motosiklet güvenli sürüş eğitmenliğini yapıyorum. Aynı zamanda Sinop Motor Sporları Kulübü'nün eski kurucusu ve onursal başkanıyım şu anda. Bu eğitim programımızın ismi Eğitim Al Hayatta Kal. Yaklaşık yedi yıldır bir akademide hocalık yapıyorum. Sinop'u çok seven, Ee, Sinop için bir şeyler yapmaya çalışan insanlardan biriyim. Ee, bu vesileyle Sinop'ta motosiklet üzerine ve bu trafiğin keşmekeşini birazcık da olsa çözebilmek, insanların daha güvenli araç kullanmalarını sağlayabilmek için bir eğitim projesi hazırladık. Sağ olsun sevgili Belediye Başkanımız Metin Gürbüz Bey projeyi duyduğunda çok destekledi, çok sevindi. Keza il valimiz, vali yardımcımız da bu şekilde. Arkadaşlar, bu eğitimimizin amacı motosiklet nasıl güvenli kullanılır? Kendinizi kollayarak, koruyarak ve trafikte diğer insanları, diğer unsurları riske atmadan nasıl güvenli motosiklet kullanırsınız? Bu akşam saat altıda Sebahattin Ali Kültür Merkezi'ni bunlarla ilgili teori eğitimi yapacağız.